Artık hayalden geçemiyoruz. Çabalıyorum ve de gelişiyorum. Böyle güzel bir hostelde kalıyoruz. Yavaştan size etrafı göstereyim. Niye bozuyorsun oğlum beni? <laughs> Böyle
Doğrayım mı dedi o.
<laughs> doğrayayım mı?
Hayır, doğa.
<laughs> Doğurma. <laughs> Aa baksana, geleceksin şuradan böyle içeceksin kahveni ve elli lira para vereceksin, çıkacaksın, gideceksin.
Doğada.
Harika.
I saw every moment of that happen.
To Samsen Villa.
Yes. It's like one and a half kilometer, I guess. Yeah, just right there.
No, yes, yes.
Stüdyoya gidiyoruz.
Gidiyoruz, yoldayız.
Stüdyoya. Bugün stüdyoya gidiyoruz ve harika saçlarım, Nuri saçlarım. Över, över misin?
Söyle, öv beni.
Evet. Evet, çok güzel kırmızı saçları var.
Evet. Biz bugün birlikte şarkı yazdık.
Yazdık, evet.
Yaptık, bunu yaptık. Çok hızlı oldu her şey. Şimdi de stüdyoya doğru gidiyoruz.
Evet.
Kaydımızı alacağız. Chiang Mai'de bakalım nasıl güzel bir şarkı bizi, sizi ve herkesi bekliyor. Telefonda TikTok'u sildim, yer açıldı.
Aa, sildin mi TikTok'u?
Evet, sildim. Yer açmak istedim.
İyi yapmışsın.
Evet, yaptım.
Çok zaten kötü TikTok.
Ya ama orada bir sürü insan var diyorlar.
Evet.
Onları da istiyorum.
Faydalı olabilir.
Evet. Onlar da gelsin istiyorum.
Müzisyenler için faydalı olabilir.
Evet. Senin için de iyi olabilir Hürrem. Hürrem Sultan.
Hürrem.
<laughs>
Fero. <laughs>
Fero. Muhteşem Fero. <laughs> Stüdyoda her şey çok hızlı gidiyor. Şimdi Hailey'nin kaydına geçiyoruz.
Yeah, that's ready.
Benim kaydı bitirdik. Şimdi Hailey'nin kaydına geçiyoruz.
Good breath control. I don't want to be choking on air.
Okay.
Aha, aha.
Uh, maybe we try one more time.
Okay.
Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla.
Eyes and your words and in your eyes. Don't say that you're going. Give me some time to clear my mind, look in my eyes. I think I can do that better.
Okay, okay.
Artık hayalden geçemiyoruz. Çabalıyorum ve de gelişiyorum. Karalıyorum adını heceliyorum. Aşk mı değil bunu seçemiyorum. Koklamadım çiçekleri soldu. Birer birer hayallerim uçuştu. Aşkın ateşi midemize kondu.
Sunsetlerde kaldı kelebekler.
Your eyes and your words and in your lies. Don't say that you're gone. Give me some time to clear my mind, look in my eyes. Bana bak, bana baksana, sana dedim olalım gel yan yana. Yan yana. Görüyor musun ne oluyor bana? Aşk inanmayacağım ben bir daha. Bir daha.
Artık hayalden geçemiyoruz. Çabalıyorum ve de gelişiyorum. Karalıyorum adını heceliyorum. Aşk mı değil nasıl seçemiyorum. Koklamadım çiçekleri soldu. Birer birer hayallerimiz uçtu. Aşkın ateşi midemize kondu. Sunsetlerde kaldı kelebekler.
Bana bak,
Bana baksana, sana dedim olalım gel yan yana. Sunsetlerde kaldı kelebekler.
Görüyor musun ne oluyor İnanmayacağım ben bir daha.
Güzel manzaralar çekiyorsun. Koklamadım çiçeklerim soldu. Sunsetlerde kaldı kelebekler.
Bir insafsızın düştüm gözlerine,
Chiang Mai. Çok güzel bir şehir. Biz de bugün çok güzel bir moddayız. Hem şarkıyı bitirdik hem de şimdi stüdyodan çıktık. Bir şeyler böyle bir alalım, gezelim, turlayalım, bakalım diye de çıktık. Sonra bu güzel köprüyü gördük. Burada öyle videolar falan çekelim. Hemen şu yan tarafta çok güzel bir şey var. Restoran var. Aşırı güzel gözüküyor dışarıdan. Burada da arkadaşımız Heidi var. O da aşırı güzel gözüküyor dışarıdan. Şimdi gidelim bakalım Bararat marketimize. Cayır cayır da bir şarkı yaptık. Hadi bakalım yolumuz açık olsun. Dedi Çile'ye gideceğiz. Onu nasıl hissediyorsun? Beklentilerin nasıl?
Güzel. Dün gittik oraya.
Dedi Çile'ye gittik mi?
Aha, dün Nar Nurci ile.
Ha.
Çok güzel burası.
Ben gitmedim yani. Dün sabah gittiniz siz herhalde yine.
Gittik. Thai tea içtim.
Tamam. Böyle güzel bir hostelde kalıyoruz. Yavaştan size etrafı göstereyim. Ben bu hostele defalarca kere geldim. Belki başka vloglarımda da vardır. Ya baksana ne kadar güzel çiçekler miçekler koymuşlar. Aa, buraya da yazı yazmışlar. Her Türk asker doğar yazmışlar. Buraya da kalp.
Böyle bu tarafta bungalovlar var. Şurada bir tane paylaşımlı bir oda var. Yaklaşık on iki kişi kalıyor ve günlük fiyatı yüz elli lira. Bu küçük gördüğünüz bungalovlarda da ben şu mavide kalıyordum. Hemen zoomlayayım. Oradaki mavide kalıyordum. Kapısının önünde tatlış bir hamağı olan. O gördüğünüz eve günlük yedi yüz lira civarında bir para veriyorum. yedi yüz elli, yedi yüz baht veriyorum o gördüğünüz eve. Ee, bu gördüğünüz diğer dorm paylaşımlı odalara ise yüz elli liraya, iki yüz liraya ve farklı seçeneklerde gelip kalabilirsiniz. Burada da böyle gün içerisinde gelip chill yapabileceğiniz bir alan var. Orada da mutfağı da atlamadan göstereyim size ya. Mutfak da çok güzel. Burası mutfağımız. Burada işte yemekleri yapıyoruz. Aynı zamanda free water'ımız var. Bulaşıklarımızı yıkadığımız yer. Ben böyle açık açık alanda böyle şeyleri kullanmayı çok seviyorum. Açık alanda yemek hazırlamayı çok seviyorum. Burası da sevdiğim mekanlardan bir tanesi. Şimdi de içeriye son bir gidelim. Daha sonrasında da bir güzel bir mekana gideceğiz. Orada biraz eğleneceğiz. Daha sonrasında bakalım nelerle karşılaşacağız gün içinde. Ah, ne kadar huzurlu uyuyor ya, baksana. <laughs> Bir sonraki mekanda görüşürüz.
Can you take a picture of me?
Yes, sure.
I just want to remember being in Thailand with my guitar.
<laughs>
With the, can you get the river?
From this angle, do you want? Her türlü fotoğrafınız itinayla çekilir. Biraz da buradan çekeyim. Wow, çok güzel çıkıyor. Buradan yok. <laughs> Buradan güzel değil. Çekeyim biraz daha bak istersen bir. Böyle çok güzel bir köprü.
Oh, yeah, this is really nice.
Bence de evet güzel.
Yeah, I like it.
I like it also. What a cool you are. <laughs> Böyle güzel bir şeyden geçiyoruz. Köprüden geçiyoruz. Sol tarafta da hemen Nurci'nin tatlış el sallamaları. <laughs> Ben bu arada her yere yalın ayak gidiyorum diye beni yargılayanlar oluyor. <laughs> Siz de insanlar böyle yargılarlarsa çok şey yapmayın. Yalın ayak iyidir. Vallahi doğayı hissedin. Bak şimdi şu kayayı nasıl iyi hissetmesin insan. Şu kayanın hissiyatını kaçırıyorsunuz mesela. O kadar çok böyle güzel hissediyorum ki ona dokununca
Boka bastığında da aynı hissiyat.
boka basmamaya çalışıyorum hocam. Bakarsam, basarsam da niye bozuyorsun beni? <laughs> Niye bozuyorsun oğlum beni? <laughs> Basmayacağım boka. Boka bas, basmıyorum.
Ya ister istemez basıyorsun.
Bak, bak bu çok güzel. Bu çok güzel. Gel ayaklarına dokun, ne demek istediğimi anlayacaksın.
Ne?
A- Terliğini çıkarıp buna bir kere gelir misin?
Gelirim.
Gel. Kaç yaşında insan yaptığım hareketlere bak. Nasıl hissediyorum böyle taşı deyince?
Çok güzel hissediyorum.
Doğru söyle.
Doğadayım.
Değil mi böyle?
Doğrayım mı dedi o.
<laughs> Doğrayayım mı? <laughs> Doğurma.
Hayır, doğa.
<laughs> Şimdi değil.
Doğada.
<laughs> Sonra. <laughs> Öyle ben iyi hissettim de ondan sen de bir dokun bakalım nasıl hissedeceksin dedim.
Taştan, taştan enerji alıyorum.
Bravo. Bravo. Gel buraya. High five. <laughs> Verdin mi sipariş?
Verdim. Americano.
Ice mi?
Cold. Yes.
Valla ben de alabilirim. Aslında şekerli bir şey alayım ya. Kan şekerimi yükseltsin.
I'm gonna have a cold, cold matcha latte.
Orange coffee, if, if you haven't tried, it's quite interesting.
Orange coffee?
Ooh.
Şey, portakal suyuyla kahve.
Hey, you tried it?
Aynen.
Is it good?
Do you think it's good?
It's an experience. Yeah, it was
It...
You should try it.
okay.
Okay, I'm gonna <laughs> wait, wait.
Oh wait, coconut, coconut milk coffee.
You wanna test it? Then that's why you.
That sounds good.
Come on, it's I don't know.
I want to get a. I think I'm gonna get a matcha latte.
I think you should get some like <laughs> something like no, maybe I will try coffee honey lemon.
You try. Okay, you try the orange coffee.
Bu arada fiyatlar da espresso kırk beş,
Ooh, what's the what's the difference?
Çok iyi ya burası.
americano kırk beş. Harika ya.
Yukarısı da var. Çok güzel burası.
Ya ben de americano içeceğim, ice.
Okay, I'm gonna try a green tea latte.
Yok, içmeyeceğim.
No.
Okay, so I'm gonna try coffee honey lemon. I know.
All right, I'm gonna try coconut milk coffee.
Yes. Alright. So, kapı var mı?
But I can't shake
<laughs> Ne içecektin?
üretim.
Ne içecektin? Söyle.
It's the regular, like, it's the regular, I can show you.
Ne içeceğini söyle. Siz çalışın.
Coconut milk latte.
Coconut milk latte.
Wait, no, coconut, sorry, no, coconut milk coffee.
Okay. Coconut milk coffee. Okay. Ne kadar güzel bir mekan yapmışlar böyle. Konsepti hoşuma gitti.
Buradan da siparişimizi verelim. Bugün Tayland'daki de son günlerimden. Yarın çünkü Kore'ye uçuyorum. Artık biraz para kazanmam lazım. Ah, siparişleri vereyim şimdi. Verdiniz mi siz oradan siparişi? Ha. Hmm.
Which order?
I'm thinking about the caramel latte and orange coffee. Sen ne ara sipariş verdin de ne ara ödedin?
Can I please have a coconut milk coffee?
<laughs> Uh, what about orange coffee?
It's out? Okay.
Can I have orange coffee, please? Yes.
Um, do you have coconut water coffee? Is it good? How...
Fiyatları çok iyi ya.
Mm-hmm.
Böyle bir mekanı Türkiye'de koy. Kaç para alırlar kim bilir yani. Aa baksana, geleceksin şuradan böyle içeceksin kahveni ve elli lira para vereceksin, çıkacaksın, gideceksin. Harika bir olay ya. Türkiye'de kahve kaç paradır şu an?
Minimum yüz şu an.
Vardır değil mi yüzü?
Tabii. Ne vardır? yüz, yüz elli, iki yüz.
Evet. Bir de bir de böyle bir mekanda böyle adamlar elliye Americano satıyor.
Değişiyor.
elli bahta.
Evet. Evet.
Baksana şuraya, cennet gibi bir yer yani.
on baht şey su. Şeyde markette yedi baht.
Evet, on baht. Ya şöyle düşün, sen böyle bir turistik yer Türkiye'de bir düşün. Marmaris'i, Bodrum'u falan bir düşün.
İmkansız.
Like to be loved by someone. I've wasted so much time waiting all my life for somebody to come and save me. But no one ever came. I can't justify the way that I've been treating myself. I think maybe it's time that I go look for help. 'Cause no one's ever gonna find me on this island. Found some.
The lyrics. Sure. Okay.
Belki ben sizin şarkınıza bela olurum. Belki şarkının dışında osururum. <laughs> Evet, neden bunu yapmayayım ki?
Araya girer rap yapar.
Hiç alakasız falan böyle.
On the Tayland diyor. Adı değil.
<laughs>
Do you wanna sing another one?
Ee, yes. Yes.
Turtle song?
Ha? Yes.
Turtle song?
Tamam.
Onlar çekim yapıyor. Ben de portakallı kahve içiyorum. Bir gün denk gelirseniz kesinlikle içmeyin. <laughs> Dünyanın dünyanın en kötü kahvesi.
Deneyimdir bu ya.
Bana aldırdılar kendileri de denemek için. Çok kötü.
Kaydediyor mu?
Again. Üç, dört.
Left you in the morning.
Ah, bir daha. Üç, dört.
Left you in the morning, but I know I should have stayed. If the past stories didn't cause any pain, it was a hard decision, but there is no regret. Although sadly I think you don't feel the same. It's okay, darling. Maybe wrong timing. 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 <laughs> It's okay, darling.
Literally.
Maybe wrong timing.
Not okay. It's not okay, darling. Come on.
I saw every moment of that happen.
<laughs> Oh my god.
There is nothing to do.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen öyle.
Oh, good song.
Ya hala oynuyorlar adamlarım benim yanlarına katılmamak için. Çok zor tuttum kendimi. Aşırı güzel oynuyorlar. I wanna play football. <laughs> Oh. Please be careful. Köprünün başında pusu kurarlar. Merdo merdo. Kimse yok. <laughs> Ah. Atlayalım düldülümüze. Gidelim Hailey. İçim buruk.
Hadi gidelim.
İçim buruk Hailey. <laughs> İçim bir buruk.
Ne? Buruk ne demek?
Böyle I feel like I'm broken a little bit.
Aa, üzü- üzülüyorsun.
Evet.
Ben de üzüldüm.
Evet.
Şunu kapatalım.
I know just what you like. I know what to say to get inside of your mind. One thing leads to the next, and we're drunk, so I stay for the night.
Güzel şarkıydı.
Güzel. Evet, bunu çaldım bir kere ben.
Ben ben beğendim. Ben emin değilim ya. Duymadım sanki. Ben yokumdur belki.
Ben hatırlıyorum bu şarkıyı. Çaldım bir kere.
Yeah, I think I did, yeah.
Ben her türlü beğendim. Teşekkür ederim.
Güzel. Beğendiğine sevindim.
Nasıl beğenmeyelim? Nasıl?
Sometimes I just feel like there is so much left unsaid, so I'm pulling away again. Say what you mean, my friend. Back in my shell again. Back in my shell again.
Back in my shell again.
Back in my shell again.
Back in my shell again. Back in my shell
Sometimes I don't know what to say, and I just wanna hide my face because I don't want you to know that I'm feeling afraid because I don't wanna change. I just wanna stay in the same place where I know that I'm safe. <laughs> Say what you mean, my friend. Back in my shell again. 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 Back in my shell again.
Back in my shell again. Back in my shell again.
Back in my <laughs>
<laughs>
Woohoo!